Maske başkan herkese arkadaşlar, ben bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Map'in adı bu Section 6 mi ne, öyle bir map bilmiyorum. Allah garip bir şey. Neyse ben oyunuma bakayım. Bu arada Allah belanı vermeye götüşün oğlu, ben alacaktım o kılıcı. Orospunun piçi, amına kodumun. Senin annen seni doğurmakla hata yapmış lan. Öf, şimdi video zor çıkacak. Gel lan buraya. Aman. Gel lan buraya deyip geri kaçan ben. <laughs> Neyse, küfür ettiğim için kusura bakmayın beyler. Bu konumuz kanalımın adı. Konuyu sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ederim. Çünkü yanlış anlayabilirsiniz. Azıcık geliştikten sonra, tabi gelişebilirsek yani, anlatacağım. Evet, ama gelişebilirsek. Şu anda gelişmemiz birazcık zor. Orayı alaydım. Azıcığını alaydım oranın ya. Azıcını be. Hiç setim yok. Sıçtım ben vallahi sıçtım. Al. Al, hiçbir şey yok. Buralarda da chest yokmuş. Map'i de bilmiyorum zaten. Boku bokuna buraya geldik. Boku bokuna. Boku bokuna geldik. Ne diyorum lan ben? Kafayı yedim. Aa güzel. Oğlum bunu kim yapmış lan? Aa gitti amına. Buraya bakayım derken burada chest buldum. Ay chestleri boş koyuyorlar, gıcık oluyor lan. Survival Games'e boş chest koyuyorlar. Beyniniz tövbe tövbe ya. Beynine soktuğumuz salakları. Survival Games'e boş chest koyuyorlar ya Allah'ım. Azıcık akıl fikir ver şu millete ya. Beyin ver, bir şey ver. Ah, malın teki birini öldürdü. Oh iyi, tamam, bak bu çok güzel oldu. Yani buna bile şükür yani, öyle söyleyeyim. Şunu giy, şunu giy. Şunu şuraya koy, bunu buraya koy, tamam. Üf. Şurada mı adam? Ha, yok. Şuraya doğru gideceğim, buraya bir yere işte. Of. <clears throat> Zaten zor video çıkartıyorum bu aralar. Yani şey yapamadığımdan, oynayamadığımdan değil, zaten oynuyorum da mapler zaten kötü çıkıyor bir yandan. Mal mal mapler seçiyor. Anasını bu map'i seçen adam da hiç mi akıllı yokmuş lan? Lan azıcık akıllı olur lan. Bu map'i seçen adamda akıl yok mu lan? Bu nasıl bir map anasını satayım? Yatağın yanına chest koyulan map'ten ne olur? Demek ki. Burada ne var lan? Abi yalnız map'i hiç bilmiyorum ya. <gasps> Ananı ooo, Allah'tan ateş söndürmüşüz. Burada chest yok. Oğlum burada chest olmazsa küfür ederim lan. Allah belanızı versin mallı mallar. Yeter ya valla. Kusura bakmayın beyler siz de ya. Bu ne abi? Ne bok gibi map'te bu kadar da bok gibi olmaz ki. Çok fazla bok gibi. Şuraya bak ya. Adam bu map'i yapan kör oldu. Öyle söyleyeyim. Bu map'i yapan kör oldu abi. Kör oldu ama bir gözü kör olmuş. Diğerini de birazdan ben kör edeceğim. La bu ne biçim map la? Allah belanızı versin. Hola. Neyse. Biz niye buraya çıktık? Allah'ınızı seviyorsanız böyle bir yer yapmışsınız. Bir tane chest koymamışsınız ya. Amına kendimi zor tutuyorum şu an küfür etmemek için. Veletler ya, veletler ya. Biri, biri, ups, ups. Neyse böyle de keseriz adam, sıkıntı değil. Ama sıkıntı değil ama azıcık da sıkıntı açıkçası. Sıkıntı değil ama sıkıntı. Ona soruyorsa. Birazdan arkalayacaklar zaten beni. Kesin yani, ben burada chest açmaya kalktığımda arkalanırım her zaman. O siktir. Oo, chest'i almamışlar lan. İyi iyi, geliştik yine de. Kaç? Aa, 3 kişi kalmış. Bu video çıktı ama kusura bakmayın yani, bayağı bir şey yaptım. Yapacak bir şey yoktur ha. Abi birisi suya atladı. Ciddi ciddi birisi şu anda suya atladı. Buradan bile atlamış olabilirler. Evet, dedektif baykuş. Aa, ben en son konuda, Allah belanı patlayıcı olmasın. Ben en son konudan bahsediyordum. Ne oldu o konu beyler? Her şey arkadaşlar bu konudan bahsedeyim hemen. Bu maskeli baykuş değil de şey adında baykuş şey maskeli oyuncu adında çok fazla YouTube kanalı var. Allah, adam geliyor, adam geliyor, adam geliyor. Koş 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 koş. Koş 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 koş.
Maskeli Oyuncu adında çok fazla YouTube kanalı var beyler. Onu söyleyeceğim. Gel lan buraya. Böyle ara sıra kesebiliyorum yani. Hop şuradan bir tane de abi ya. Ben elmas kılıç yap, tamam. Kimin edit match'e kaldım şu anda çok merak ediyorum açıkçası. Ops ops. Burada azıcık itemlarımı düzelteceğim. Şunu giy, şunu giy. Şunları da giyelim. Hop, FNS yapmaya gerek yok. Tamam, şunu da at. Şunu şuraya koy. Şunu da atalım. Şunu da atalım. Buraya koy. Yok, şunların yerini değiştirelim. Evet. Sakin. Yavaş yavaş. Bir envanter düzeni çekmekte fayda var. Bu arada şunlarla ok yapaydım iyiydi. Neyse. Yapacak bir şey yok. Kaç tane okumuz var bu arada? Bakayım. 11 tane ok var. Bence yeter yani. Fazla da şey yapmaya gerek yok. Yalnız bu herif beni kesebilir. Açık açık söyleyeyim. Bu herif beni kesebilir abi. Ben bunu oklarsam ama alırım rahat bir şekilde. Ama güzel oklarsam yani. Oklarsam değil, güzel oklarsam. Yes be! Yes be! Sıçtım ağzına. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Birazcık sıkıcı bir video oldu ama yapacak bir şey yok. Ha bu arada şey de söyleyeyim hemen. Maskeli Oyuncu adında fazlasıyla kanallar var arkadaşlar. Ben ona hiç bakmamıştım ama Maskeli Baykuş yaptım ben. Bu hatta kimse yok. Bu arada gerçekte de maskeli baykuş varmış yani. Bu baykuşun maskeli olanı varmış. Hani görünümü öyleymiş en azından. Onu da yeni öğrendim. Hoş oldu bence açıkçası. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoya ben size lütfen like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.